Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 4 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları enerjilerinizi gönderin bakalım, bir hafta neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek onlusu, kupa ikilisi, kader çarkı, imparatoriçe, kupa yedilisi, para prensi, imparator, imparator ve imparatoriçe çıkmış. Para sekizlisi, kupa kraliçesi ve değnek beşlisi. Evet, bu hafta iyice güçleniyorsunuz sevgili izleyicilerim, sevgili teraziler. Hadi müjdemi isterim. <laughs> Evet, bu haftaya başlarken sanırım sorumluluklarınız o kadar çok ki artık yorulmuşsunuz, bir şeylerden yorulmuşsunuz. Artık önümü görememekten yoruluyorum diyorsunuz. Yani bir şeyler benim belimi büküyor artık, yapacağım. Gidiyorum, tamam, yol alıyorum ama önümü göremiyorum ki diyorsunuz. Biraz sağlık problemleriniz başlayabilir sevgili izleyicilerim. Bu hafta biraz beliniz ağrıyabilir. Ayaklarınız, ayak bilekleriniz, kollarınız ağrıyabilir. Yani biraz nasıl desem yani kendinizi gerdiğiniz için oluyor. Biraz sakin olun, olur mu? Bakın sebebini de söylüyorum. Kendinizi çok geriyorsunuz. O kadar gerilmişsiniz ki yani kaslarınız ağrıyacak. Biraz dikkat edin, olur mu? Biraz sakin olmaya çalışın. Biraz bitkisel çaylar için sakinleştirici melisa çayı var, biberiye çayı var, papatya çayı var. Bunları için biraz sakinleşin, olur mu? Akşam yatmadan önce. Haftada bir defa içseniz yeterli gelir sakinleşmek için. Sonra benim gibi sakin sakin anlatırsınız her şeyi. Derdinizi, düşünceleriniz de sakin olur. Bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz veya da ortaklaşa işe başlamak istiyorsunuz. Birine teklif sunmuş olabilirsiniz veya da karşıdan teklif gelmiş olabilir. Bunu değerlendiriyorsunuz ya da karşınızdaki değerlendiriyor. Yani kısacası ya gönül ilişkisi ya da bir ortaklık iş ilişkisi olabilir. Kaderinizdeki olan iş geliyor sevgili izleyicilerim. Zaten bu terazilere bu ay ilahi adalet zamanı sizin sevgili izleyicilerim. Bakın kaderinizdeki ortaklaşa iş geliyor. Yükünüz hafifleyecek aslında. Biraz daha kendinize dikkat edin. Dediğim çayları içmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Altı içince de yazıyorsunuz. <laughs> İçtim bu akşam diye. Bir de sık sık içmeyin. Haftada bir tane yeter bir su bardağı. Evet ve İmparatoriçe bakın. Bu yapacağınız ilişki veya ortaklı iş neyse size bolluk gelecek sevgili izleyicilerim. Bolluğun akışı gelecek. Böyle bereket, huzur gelecek, mutluluk, neşe gelecek. Öyle bir ışığınız parlayacak ki. Yani artık herkes sizin de ağzınıza bakacak gibi. Herkesin gözünün önünde ışıldayacağınız gözüküyor. Bir parlaklık gelecek ama kaderinizdeki bu ilişki veya ortaklık iş size şans getirecek. Yani bolluk, bereket, şans, huzur. Öyle mutlu olacaksınız ki az kalmış, sabredin, olur mu? Ve işine odaklan diyor. Siz işinize odaklanın. Bir tane bir işinize odaklanın. Çok fazla kafanız karışık. Çok fazla önünüzde seçenekler var. Bir seçeneğe odaklanın, ışığınız parlasın diyor. Ona başlayın. Bir işe başlayın ve lider konumuna geçin. Koltuğunuza sahip çıkın. Bakın kararınızdan caymayın, net olun. Biraz da ben olun. Bencilik yapın. Yani bencilik sadece hani insanları küçümsemek, insanlara kötülük yapmak böyle şey değil sevgili izleyicilerim. Biraz kendiniz olun, kendiniz gibi düşünün. Kendinizden ödün vermeyin. Zaten vermeyeceksiniz de kartlarımız güzel bir lider olun, kendinizden ödün vermeyin diyor. Harika bir konum elde edeceksiniz. Güzel bir işe başlayacaksınız. Şu ortaklaşa yapacağınız aşk veya iş ilişkisi her neyse sizi öyle güçlendirecek ki paralar da gelecek size sevgili izleyicilerim. Güzel bir para gelişi de var. Ve çabalarınızın karşılığını artık alıyorsunuz ama kadersel, yani kader çarkıyla kadersel bir Kazanç elde edeceksiniz. Artık kazançlarınız kadere, ilahi bir elin değdiği güzel bir kaderinizde olan iş, kaderinizde olan aşk her neyse güzel gelecek ama siz çok çabalamışsınız zaten. Bu kaderinizi kendi ellerinizle nakış nakış işlemişsiniz sevgili izleyicilerim. Bir de ortada bir sır var. Ne sırrı? Siz mi saklıyorsunuz yoksa karşınızdaki insanlar mı saklıyor? Belki ortağınız, belki de ilişki, hani evlilik veya sevgililik, ikilik, ikili ilişki neyse sizin duygusal ilişki mi, sevgililik, evlilik her neyse veya da ortaklaşa. Biriniz karşınızdaki kişi ya da siz, yani siz saklamıyorsanız bir sırrı, karşınızdaki size bir sır saklayabilir. Buna biraz dikkatli olup temkinli davranın diyor kartlarımız. Evet, şu huzuru elde edeceksin diyor ama ne olursa olsun şu huzuru elde edeceksiniz sevgili izleyicilerim. Bakın İmparatoriçenin altında kupa kraliçesi. Duygularınız öyle tamam olacak ki öyle huzura ereceksiniz. Öyle rahat edeceksiniz. Böyle huzur size geliyor sevgili izleyicilerim. Çünkü çabaladığınız konuyu bitirmeye az kalmış. Bakın hala mücadele veriyorsunuz. Şu tartışmaları bırakın diyor. Şu tartışmaları bir şeye seçin. Kafanızdaki içindeki karmaşıklığı bırakın. Şu huzurda kalın, akışta kalın sevgili izleyicilerim. Çünkü siz imparator ve imparatoriçe, yani bir şeyleri tamamlayacaksınız. Öyle güzel iş olacak ki ortaklaşı kaderinizdeki olan her şey gelecek. Mücadeleyi, yani hala mücadele veriyorsunuz veya da mücadele verdiğiniz bir kavga ettiğiniz bir durum yoksa bu kavgada da zaten siz haklısınız. Eğer kavga edenleriniz varsa aranızda birileriyle kavga etmeyin sevgili izleyicilerim. Fazla uzaklara gitmeyin. Yani uzatmayın bir şeyleri. Bir tane şeyi, seçeneğinizi yapın, ona odaklanın. Yani hedefiniz nedir sizin? Hedefiniz iş açmaksa işinize odaklanın. Bir ortaklık aramaksa ortaklığınızı arayın. Bir ilişki aramaksa hedefinize ulaşın, onu arayın, onunla huzuru bulun. Kafanızın içindeki kavgalarla veya insanlarla uğraşmayın sevgili izleyicilerim. Kartlarımız güzel bir öneride bulunmuş sizlere. Zaten haklısınız çünkü siz yaptığınız her şeyde haklısınız. Bu değnek beşlisi sizin haklı olduğunuzu gösterir. Bu yüzden haklı olduğunuz bir tartışmaya girmeye de hiç gerek yok değil mi? Evet, bu konu kiminse, bu hikaye kiminse altı yorumlarınızı bekliyorum ona göre. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Siz seçiminize odaklanın sevgili izleyicilerim. Önünüzde bir seçenek var, bir seçim var. Ne seçimi ise artık aşk seçimi mi, ortaklık seçimi mi, iş seçimi mi veya okul seçimi mi, bir proje yapmak istiyorsunuz, o projeye mi atılayım seçimi mi? Belki bir ev alacaksınız, onun seçimi. Artık her ne seçimiyle uğraşıyorsanız seçiminize uğraşın, olur mu? İnsanların kavgalarıyla, gürültüleriyle, onların ne dedikleriyle uğraşmayın. Çünkü sizin konumunuz zaten bakın imparatoriçe ve güzel koltuğa elde edeceksiniz, imparator koltuğunu. Evet, iş, meslek, kariyer kartlarımızda ay kartı çıkmış.
Önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun. Evet, bazı korkularınız var. Acaba ileride şu olur mu, bu olur mu, nasıl olur? Bir şeyler hissediyorum ama korku hissediyorum diyorsunuz. Sanki bir şeyler var diyorsunuz. Ama kartımız diyor ki bu senin bilinçaltındaki korkular diyor. Sen korkularından kurtul. Artık yapman gereken ne varsa yap diyor. Yani senin bir şeylerle uğraşıyorsan ona devam et. Korkularına esir olma demiş sevgili izleyicilerim. Sen korkuyorsun ama görünenlerin arkasında daha güzel şeyler var diyor. Evet, birlik kartımız çıkmış. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara demiş. Evet, sizin birlik olmanızı istiyor sevgili izleyicilerim. Şurada bir çatışmanız var sizin ama eğer iş yerinde bir çatışma yaşıyorsanız, bir fikir ayrışmazlığı yaşıyorsanız onlarla birlik olun diyor. Sataşmayın, çatışmayın diyor kartlarımız. Yani bakış açılarınızı aslında dengeleyebilirsiniz. Hani herkesin bakış açısını birbirinize saygı duyabilirsiniz. Onların içine karışmayın, tartışmaya girmeyin demiş. Eğer ki de ortaklı bir iş arıyorsanız da sevgili izleyicilerim, seninle aynı görüşte olan kişiyi ara kendine. Yani seninle görüşünün aynı olmasına dikkat et eğer ortaklaşa bir iş arıyorsanız demiş. Keşiş ise siz sessizce meditasyon yaparak zaman geçir. Ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Evet, kendini keşfet, ne istediğini bil. Sonra diyor hani meditasyon yaparak ne istediğini bil. Kendini keşfet. Ruhun ne istiyor? Sen ne istiyorsun? Amacın nedir öğren ki. Ondan sonra o istediğin şeye göre hareket et. İstediğin şey nedir olay iş konusunda? Ben bu şekilde bir iş çalışma arkadaşları istiyorum. Ben bu şekilde bir iş istiyorum. Ben bu şekilde, hani bunlar iş meslek kariyer olduğu için söylüyorum. Ben bu şekilde iş istiyorum. Ben bu şekilde ortaklaşa iş istiyorum. Ben bu şekilde ortaklaşa iş arkadaşı veya çalışma arkadaşları istiyorum. Hani ne istediğini ilk önce bil. Ona göre diyor. Ona göre bul kendi arkadaşını, ona göre ayarla demiş sevgili izleyicilerim. Aynı görüşte olmasına dikkat et demiş. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de paylaşırsanız, bu hikaye kiminse benim hikayemde yazarsanız çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle uyum sağladığımı görmüş oluyorum. Bu şekilde size fayda sağladığımı görünce mutlu oluyorum. Benden bunları esirgemeyin olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, sizleri çok çok seviyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgili teraziler.